Merhaba arkadaşlar. Bu videoda sizlere seri bağlı dirençlerle paralel bağlı dirençlerin eşdeğer direnç değerinin nasıl uygulamalı olarak yapıldığını göstermeye çalışacağım. Teoriden hatırladığımız üzere birbiriyle seri bağlı iki direnç değerleri toplanarak eşdeğer direnç değeri tespit edilir. Eğer paralel ise R eş değeri 1 bölü R eş eşittir 1 bölü R1 artı 1 bölü R2 formülüyle hesaplanır. Burada sizin için breadboard'un üzerine 4 adet birbiriyle aynı renkte olan aynı değerlikli dirençler yerleştirdim. 2 tanesini birbiriyle seri, 2 tanesini de birbiriyle paralel bağladım. Daha kolay hesaplama yapma adına bu uygulamayı gerçekleştirdim. Fakat isterseniz farklı değerlikli dirençlerle bu işlemleri yaptığınızda, formüllerine yazdığınızda sonuçlar zaten olması gerektiği gibi çıkacaktır. Seçmiş olduğum dirençlerin rengi kahverengi, kırmızı, kahverengi ve altın rengindedir. 4 renkli bir direncin ilk iki rengi sayısal olarak değerin tespitinde, üçüncü çarpanı, dördüncü de toleransının belirlenmesinde kullanılıyordu. Dolayısıyla buradaki direnç 12 çarpı 10 üzeri 1 artı eksi %5 olacaktır. Yani 120 ohmluk bir direnç tolerans olarak da artı eksi %5. Yani 6 ohm yukarı 6 ohm aşağı. Bu da 114 ohmla 126 ohm arasında bir değere tekabül edeceğini göstermekte. Biz teori olarak kağıt üzerinde bu işlemleri yapıyor olsaydık 120 ohm'u sabit alarak hesaplamalarımızı yapacaktık. Fakat uygulamada imal edilen tüm direnç değerleri %100 aynı olmadığı için hesaplamalarda farklılık karşımıza çıkabilir. Şimdi bu düşüncelerin ışığında ölçümlerimizi yapalım. İlk olarak ölçü aletimizi açalım. Direnç kademesine ölçü aletimizi getiriyoruz. Seri bağlamış olduğum dirençlerin ilk direncin başlangıç bacağıyla ikinci direncin bitiş bacağına ölçü aletimi dokunduruyorum. Görmüş olduğunuz gibi 238-239 ohm gibi bir değer tespit etmekte. Söylemiş olduğum gibi 120'şer ohmluk iki tane direnç kullanmıştım. Birbirine seri bağlı iki direncin eşdeğer direnç değeri 120 artı 120 ohm'dan 240 ohm çıkması gerekmekteydi. Bizim ölçümümüzde de 238 ohm gibi bir değer çıktı. Şimdi paralel dirençlerin eşdeğer direnç değerini tespit etmeye çalışalım. Teoride nasıl olduğunu söylemiştik. 1 bölü R eş eşittir 1 bölü R1 artı 1 bölü R2 olacaktı. Dolayısıyla burada 1 bölü 120 artı 1 bölü 120'den R eş hesaplamam mümkün olacaktır. Bu hesabı yaptığımda değerin 60 ohm çıkması gerektiği tespit edilir. Şimdi ölçümümüzü yapalım, bakalım ne ölçüyoruz.
Herhangi bir direnci seçip iki bacağı arasını ölçtüğümüzde paralel değeri tespit etmemiz mümkün olacaktır. Gördüğünüz gibi 64 ohm, 65 ohm gibi bir değer çıkmakta. Bu da tolerans kaynaklı ufak sapmaların olabileceğini söylemiştik. Yani görmüş olduğunuz gibi seri bağlı dirençlerde dirençlerin değerlerini topluyoruz. Paralel bağlı dirençlerde de 1 bölü R formülünü uygulayarak olması gereken değeri saptayabiliyoruz. Şimdilik bu kadar. Dinlediğiniz için teşekkürler.